Ya bu düzeydeki, her düzeydeki eğitim için geçerli bu. Yani bu işte yuvada başlar, ailede başlar hatta. Ve ömür boyu sürer. Bakın eğitim diplomayla bitmez. Ömür boyu sürer. Eğitimin amacı aklını, duyularını ve bilgi hazinesini kullanarak sorun çözme yeteneğini kazanmış bireyler yaratmak. Sorun çözeceksiniz kardeşim. Bilginizi kullanacaksınız, aklınızı kullanacaksınız, zekanızı kullanacaksınız ama sorun çözeceksiniz. Bakın bugün Türkiye sorun çözemiyor. Sorun çözemediğimiz için bu haldeyiz. Yani burada sakın Tayyip Bey'e de kızmayın. O gariban neydi adı? Ha, Ahmet Davutoğlu'na da kızmayın. AKP'lilere de kızmayın, CHP'lilere de kızmayın, MHP'lilere de kızmayın. Yani ben bu adamları televizyonda dinliyorum, tüylerim diken diken oluyor. Yani el alem kızıyor, küfrediyor. Hayır, ben vah zavallılar diyorum.
Çaresizler.
Evet, yani çünkü akıl yok. Bilgi yok, hiçbir şey yok ya.
Ne güzel anlatıyor.
Yani ben Kemal Kılıçdaroğlu ile bir öğle yemeği yedim. Yanından ayrılırken çok üzüntülü ayrıldım. Çok samimi söylüyorum size. Dedim Atatürk'ün partisinin başı buysa vah yazık bize. Gittik gürültüye demek. Ama halk onu seçiyor, bir dakika. Yani sakın vah vah bu adamlar işte aptallar da öyle değil, biz seçiyoruz ya. Çünkü biz de aptalız.